Selamünaleyküm. Sana selamlar. Şimdi Batu abinin yatağını sökeceğiz. Buralara dolapları buradan alacağız ve Batu abinin yeni yatağı geldi.
Ayşe.
Ne ayışı Batu abi? Ayış orada duracak oğlum. Ayış sökecek halimiz yok değil mi? Yeni yatağı geldi aşağıda. Önce burayı bir toparlayalım. Ondan sonra yeni yatağını getirip onu takacağız. Şimdi hızlandıracağız biraz. Ara sıra da durdurup yine yavaş da yapacağız. Duruma göre. Haydi o zaman başlayalım.
Terlemeyeyim diye onu açtım.
Şimdi bunu buradan al.
Yardım etsin.
Ve şimdi şu an çık be oğlum. Son hali yatak buralara dağılmış bir durumda. Bunlar aşağı inip yeni yatak gelecek. Burayı da temizledik. Yatağın başı şuraya gelecek şekilde yapılacak. Haydi bakalım, haydi bismillah.
Öyle en iyisi.
Ve akumuz bitmiş. Bittik yatakla. Şuradan kaldırabiliyorsun. Kaldırma tabii.
Kendisi kapandı.
Ama indirmesi öyle kolay değil. Tabii indiremezsin onu. Çok zor. <laughs> Ortadan çek. Ortadan.
Ağırlık lazım üstünde.
Matratsı bir gelsin. Tamam, şimdi bir saniye. Akü bitiyor. Akü bitmesin diye hızlı hızlı yapıyorum şu an. Bu. Televizyon da burada. Dolapları yapacağız. Yarın bunu düzelttikten sonra tekrar çekeriz bir video. Yani çok daha güzel oldu böyle.
Ve anne yeni daha yüksek matras alması lazım.
Artık ben de Artık ben de yo dursun, olacak bir şey saklarsın oraya. Kitaplarını koyarsın.
He?
Ben de bundan sonra batamın yanında yatabilirim istersen. Neyse, telefon akısı kapanmadan bitmeden hemen bitirelim şunu videoyu.
Şimdi bugün yaparlar.
Hep bir şey söyle.
En zoru ne olacak? Bunları toplamak.
Hadi iyi geceler.
Bir de akular takılabiliyor buraya.
Evet.
Kablo taktım orada. Çok akü şeyim var orada. Burada ışıkları açabiliyorum da örümceği yok.
Herkese hayırlı geceler.